Merhaba. Sağlık okur yazarlığı için video serileri yapıyordum eskiden. Biraz ara verdim o konuya. Şimdi tekrar sağlık okur yazarlığı ile ilgili daha çok kendi branşımda, tabii branşım dışı da en azından insanları yönlendirmek, farkındalığa yönlendirmek adına videolar yapacağım. Umarım 10 dakikayı geçmeyen videolar olur bunlar. Evet. Şimdi ben Hakki Yildirim, ortopedi doktoruyum. İstanbul'da Esenler Avicenna Hastanesi'nde çalışıyorum. Burası biraz bir özel hastane. Ve günlük pratiğimde bana gelen hastalarla ilgili bazı problemlerle karşılaşıyorum. O problemlerle ilgili hastalarımda her zaman bir farkındalık uyandırmaya çalışıyorum. Ancak tabii bana gelen hasta miktarı sınırlı. Bu şekilde daha çok insana ulaşabilirim ve daha çok farkındalık sağlayabilirim diye düşündüm. O yüzden bu videolar yapmaya karar verdim. Evet. Şimdi ben ortopedi doktoruyum ve en çok günlük hayatımızda pratikte ne ile karşılaşıyoruz bir ona bakalım. Şimdi bel ağrılarından başlamak istiyorum. Şimdi bel bölgesi ağrıları çekmeyen hemen hemen hiçbir insan yoktur. Eğer bir insan bel ağrısı çekmiyorsa çok şanslı. Hatta bazen boyun ağrısı. Bel ağrısı genelde ciddi olmayan problemlerden sonra, yani kasların biraz zorlanması, biraz yorgunluk, efendim ağır kaldırma, işte yatakta rahat yatamama, ters hareket sonrası oluşabiliyor. Bunlar çok önemli değil. Yani niye önemli değil? Tabii ki elbette ağrı önemli. İnsanın hayat kalitesini bozan bir şey. Ancak yani hani altında ciddi bir şey yoksa birkaç ağrı kesiciyle, ödem gidericiyle, kas gevşeticiyle, biraz dinlenmeyle falan bu ağrılardan insanlar kurtulabiliyorlar. Ancak daha ilerlerine değinmekte fayda var. Şimdi bel ağrısı eğer kronikleşmişse, sürekli bir insanın sürekli beli ağrıyorsa, sürekli sürekli ağrı kesici alıyor, tamam ağrısı geçiyor. Bir iki hafta sonra bir daha başlıyor.
1-2 ay sonra belki bir daha başlıyor. Ya da 1-2 sene önce bir ağrı geçiriyor, oluyor. Sonra bir daha başlıyor. Burada sorunlar olabilir. Bel bölgesinde özellikle bel kaslarının kuvvetli tutulması çok önemli. Bizim yaratılışımız gereği vertebramız dik durumda. Hani çok fazla mekanik yüke maruz kalıyor maalesef. Ve özellikle disklerimiz bu şekilde mekanik yüke maruz kalıyor. Ve tüm yükümüzü alt tarafla, pelvisle üst taraf arasında, hatta bir tane şöyle bir maketim var, onu size göstereyim. Tüm pelvisle şey arasını, mesela bakın şurası kalçalar, şurası yukarısı. Bundan sonra kaburgalar başlıyor. Sadece bu ince küçük kemik blok, kemik eklem, son derece karmaşık, kompleks yapı burayı tutuyor. Hareketler ediyor. Bakın arasından sinirler geçiyor. Bakın şunlar geçen sinirler. Şimdi bel ağrısında, sadece bel ağrıdığında genelde buralarda bir şeyler olmuyor. Hani olabilir tabii de. Şimdi onun amacım onu anlatmak değil. Bazen insanların belleri ağrımıyor ama diyelim ki bacakları ağrıyor, kalçaları ağrıyor. Ya da uyuşma oluyor, karıncalanma oluyor. Efendim üşüme, yanma tarzı ağrılar da olabiliyor. Bunları da biz ağrı diyoruz bu arada. Bundan sonra bunların hepsine ağrı olarak değineceğim. Hepsine ağrı diyoruz. Yani bir insanın bacağındaki mevcut karıncalanma da bir çeşit ağrıdır bizim açımızdan. Biz bunlara nöropatik ağrı deriz. Hatta halk dilinde sinir ucu iltihaplanması da deniyor. Bildiğimiz bir iltihaplanma değil. Video serilerinde bunlara da değineceğim ama çok geniş konular. Şimdi dallanıp budaklanmayalım. Bir insanın bacağı ağrıyorsa, yani bel ağrısından bacak ağrısına geçtik. Çünkü alakalı. Bakın şurada bir size fıtık göstereceğim. Şimdi bel fıtığı dediğimiz şey bu. Şimdi bu nedir? Bakın belde bir adet diskimiz var. Bu diskler her bir omur, kemik omurun arasında amortisör gibi durur. Yani dik durduğumuz için Böyle amortisör olarak sürekli şey yapar. Ve biz zaten sadece böyle hareket değil, kıvrılmalar olur, öne eğilmeler, arkaya eğilmeler. Ve bu disklerin buralar sağlam diskler gördüğünüz gibi. Bakın burada fıtıklaşmış bir disk var. Fıtıklaşma eski dilden kalan bir şey. Yani bir çıkıyor, bombeleşiyor. Diskin içinde bir çekirdek kısmı var. Nucleus pulposus dediğimiz. O kısım böyle daha böyle sıvı, jel gibi. Ve bunun etrafında da şimdi burada aslında göstermiyor. Keşke o makette de gösterse. Bunun etrafındaki böyle bir kılıf var. Ve o kılıfı adeta patlatarak, hatta böyle yararak, eskiden araç lastiklerinde böyle balonlaşmalar olurdu. Şamrelli lastiklerde. Öyle çıkıyor. Çıkınca ne yapıyor? Şimdi önce belki biraz bel ağrısı yapıyor falan ama bakın şurada bakın sinir var. Bak görüyor musunuz? Bu bir sinir. Bu periferik sinir diyoruz. Tabii sinirlerin seviyeleri var. Yani burada özel değil ama bu 5. omurga, 5. bel omurgası, 4. bel omurgası, 3. bel omurgası. Bu diske biz L3, L4 diski diyoruz. L3, L4 bu hastamızın sağ tarafı. Burada bu sinire baskı yaptığında bu sinirin gittiği yerde, bu sinirin gittiği yer genelde bacak oluyor. Şikayetlere yol açıyor hastalarımızda. Hatta bazen hastalarımız diyor ki ya benim belim ağrımıyor. Evet, beliniz ağrımıyor. Ancak sizin şikayetleriniz sanki bel fıtığı varmış gibi. Kalçam ağrıyor, dizim ağrıyor diye geliyorlar. Bileğim ağrıyor, hatta topuklarım ağrıyor. Parmaklarım üşüyor, ayak tabanlarım üşüyor, yanma oluyor diye şikayetlerle geliyorlar. Muayenesini yapıyoruz tabii. Belden şüphelendiğimizde o muayenesinde ayrıntılar var elbette. Bel MR'ı istiyoruz. Çünkü hastanın beli ağrımıyor. Evet. Peki nasıl tespit edeceğiz? En basit hızlı yol bel MR'ı. Bel MR'ında muayene bulgularımızla uyuşan bölgede bir fıtık görüyorsak bu şikayetlerin sebebi işte bel fıtığı. Bel fıtığı nedeniyle hastamızın bu şikayetleri var. Allah'tan bel fıtıkları sinirlere baskı yaptığında bu alan geniş bir alan ve bu baskı siniri çok fazla sıkıştırıp felç etmiyor çoğu zaman. Çünkü sinirin çalışamaması durumuna biz felç diyoruz biliyorsunuz.
Öyle bir durum olduğunda zaten acil bir ameliyat söz konusu. Bu siniri bu diskin baskısından acilen kurtarmamız gerekiyor. Çoğu durumda çok şükür ki işte fizik tedavi yöntemleri dediğimiz bel egzersizleriyle, sıcak soğuk tedavileriyle, fizik tedavi bölümlerindeki özel cihazlarla, derin ısıtıcılarla, hastanın rahatsızlığına göre, MR bulgularına göre bu bölgeye fizik tedavi yapılıyor ve rahatlıyor. Buradaki kaslar rahatlıyor. Tabii ki sinir de tam böyle sıkışmıyor. O taraftan bakın hareketli görüyorsunuz. Kaçabiliyor. Kaçınca da hastamızın ağrıları da geçiyor. Burada belki biraz ödem de oluyor. Ödem için de yine ilaçlar kullanıyor. Ağrıları da geçiyor. Ondan sonra tamam. İçimiz rahat. Peki olmazsa? Diyelim ki verdik ilacı, verdik fizik tedaviyi, ağrılar geçmedi. O zaman hemen aklımıza ameliyat geliyor değil mi? Hayır, hayır, hayır. Şimdi gelişen yöntemler var. Artık tıp teknolojisi gelişiyor. Radyofrekans dediğimiz, halk arasında lazer de deniyor. Teknolojisi var. Ve tecrübelerimiz de arttı. Tüm tıp aleminin tecrübeleri. Biz bunları okuyarak da öğreniyoruz. Yayınlardan, kitaplardan ve kendimiz de yapıyoruz. Bazen bu tedavileri yapmak daha iyi olabiliyor. Tabii çok önemli. Hastanın MR'ı tedaviye verdiği yanıt çok önemli. Bu iş yemek yapmak gibi. Usta bir aşçının elinden ya da annemizin yaptığı yemeğin lezzeti bir olmuyor. Annemizin yaptığı yemekler biliyorsunuz mükemmel oluyor. Ama bazı yerlerde çok kötü yemeklerle karşılaşıyoruz. İşte burada birazcık doktorumuzun tecrübesi, bilgisi sizi iyileştiriyor. Bu kadar. 10 dakikayı geçtik. Diğer tedavi yöntemlerine eğer sorularınız olursa bana DM'den direkt mesaj yoluyla atabilirsiniz. Ya da benim telefon numaram var. WhatsApp numarası tabii. Yani WhatsApp'tan atarsanız çok sevinirim. Ameliyatta olduğum için genelde cevap veremiyorum ya da meşgul olduğum zamanlar, hasta muayene ettiğim zamanlar. Bazen dönüş yapabiliyorum o denk gelirse ama WhatsApp'tan yazarsanız en azından sorularınıza cevap verme imkanı olur. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlık okuryazarlığı için küçük bir adım attık. İnşaatımıza küçük bir tuğla koyduk. Bundan sonra devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.